Misafirimizi ağırlayalım. Buyurun efendim, hayırlı günler.
Ee, selamünaleyküm.
Alo. Ve aleyküm selam.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Buyurun.
Ee, ben şöyle bir sorum olacaktı hocama. Ee, şimdi benim eşim, ben imam nikahıyla evliydim. otuz yaşında bir kızım var. yirmi beş yaşında da bir oğlum var.
Hı hı.
Ee, eşim vefat etti beş sene önce. Ee, tabii ki kira geliri vardı. Bunlar çocuklarım kanunen hakkı olduğu için onlara düştü kira geliri. Benim herhangi bir gelirim yok.
Evet.
Ee, çocuklarımla tabii ki onlar da buluğ çağına falan girdikleri için bu ergenlik dönemleri zaman zaman tabii ki sürtüşmeler oluyor. E, gençlerle anlaşmak biraz zor. Ee, ben ayakta durmaya çalışıyorum tabii ki. Zaman zaman e, mesela bu, önce daha doğrusu şöyle kısaca anlatayım ben.
Şöyle yapalım mı?
Eş,
Ee, şöyle yapalım. Ee, kısa bir araya girmemiz gerekiyor. Sorunuzu çok, çok özetler misiniz? Hemen araya girelim.
hemen bir sorsam kapatsam olmaz mı acaba?
Dönüşte tekrar devam edelim. Efendim?
Ben de iş yerindeyim de vaktim yok.
Hemen hemen sorun, hemen sorun.
Hemen kısaca sorsam.
Hemen sorun, hemen sorun.
Hemen sorun.
Ben şimdi hani bu gelirlerden biraz kıyıya köşeye para ayırmak zorunda kalıyorum yani şey çabasıyla. Buradan yetim hakkı benim üstüme düşüyor mu onu merak ediyorum ben.
Anladım. Tamam.
Bir de e, e, içki içenin kırk gün hani namazı kabul olmaz diye hadis-i şerif var ya, ben namaz kılan bir insanım. E, maalesef böyle bir hatada bulundum. Şimdi bu konuda e, muhakkak bir müjdeleyici bir şey vardır. Yani bu konuda da e, hocamdan daha geniş kapsamlı, ruhumuzu daha böyle hafifletecek.
Tamam. Ee, çok geçmiş olsun kardeşim. Çocukları yetim aylığı alıyorlarmış babaları öldüğü için.
Evet.
Ben onlardan ileriye dönük biriktirmek istiyorum diyor. Hepsini vermiyorum. Bunlar böyle bir hakkım var mı? Yine şunu yapabilir. Çocuklara harcadığı bakımı kendisi de onlara baktığı için kendi masraflarını da oradan alabilir. Birincisi bu.
Evet.
İkincisi yetimlere daha sonra büyürler, düğünleri olacak, okulları var. Hepsini harcamak zorunda değilsin ki. Onlardan bir iktisat yaparsın, biriktirirsin.
Birikim yapabilir.
Sonra da dersin ki onlara, bak ben sizin için bunları saklamıştım. Hadi şimdi bakalım ihtiyaçlarınızı gidereyim dersin. Gayet güzel olur.
Evet. Yetim hakkına girmiş olmaz.
Diğeri de e, içki içmiş, Allah affetsin. Bir defa günahları söylememek lazım. En akılsız insan kendi günahlarını el aleme anlatandır. Zarardadır o çünkü. Şahit tutar.
Şahitler tutuyor.
Şahit tutar. Hakikaten hadis-i şeriflerde var. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Vücuda giren gıdalar kırk günde anca çıkar. Onun için duası kırk günde kabul olmaz. İçki içenin duası kırk günde kabul olmaz. Kadının çocuğu, bir kadının çocuğu bal hastasıymış. Akşam bal yiyor, sabah bal yiyor, baldan başka bir şey yemiyor.
Demişler ki ne yapalım? Burada güzel bir hoca var, ona bir okusun. İnşallah terk eder. Bal yemeyi terk eder. Çünkü başka bir şey yemiyor. Götürmüş kadın çocuğuna, hocam demiş, bir okuyuverin şu evladıma demiş, bal yemeyi bıraksın. Adam da demiş ki okuyamam. Niye? kırk gün sonra geleceksin. Allah Allah. Ya bir okusan okuyamam demiş. kırk gün sonra geleceksin. Kadın kırk gün sonra tekrar gitmiş. Hocam kırk gün sonra dedin geldik. Bismillah demiş. Çocuğun başını okşamış. Bal yeme evladım demiş. Hadi gidin demiş. Demiş ki hocam bunu kırk gün önce söyleseydin ya, kırk gündür gene bal yiyor bu çocuk. O gün ben daha yeni bal yemiştim demiş.
Evet.
Yani daha kendisi yap, yapmış bir şey çocuğa yapma diyebilirim yani.
Evet.
Bu da önemli.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.